seksen beş yaşında yarım asırlık eşini kaybetti. Ne bir arkadaşı ne bir akrabası yanında olmadı. Fransa'da yaşayan iki Türk'ün örnek hayatı onu İslamiyet'le tanıştırdı.
Allah est grand, Allah est très grand, Allah est majestueux.
Çok güzel bir şeye vesile olmuşsunuz bir kere. Allah razı olsun.
Elazığ'a geldi, kelime-i şehadet getirip Müslüman oldu.
Ve eşhedü en la Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Evet, Alişan'la Hayata Gülümse izleyicileri, ee, şu anda Elazığ'dayız ve çok güzel bir hikayeyle karşınızdayız. Yanımda hemşerim Enver Bey var, eşi Halide Hanım var ve ortada da yeni Müslüman olmuş Emi, eski adı, şimdi yeni adı Emin.
Emin.
Emin Bey var ve o kadar ilginç bir hikayesi var ki.
Emin amca tam seksen beş yaşında, dokuz ay önce bir ömür birlikte yaşadığı hayat arkadaşını kaybetti ve bu yaşında bir kez daha hayatın acı yüzüyle karşı karşıya kaldı.
Biz Emin'le yirmi seneden fazla tanışıyoruz.
Fransa'da komşunuz değil mi?
Ee, Fransa'da e, hem komşumuz diyebiliriz hem de çalıştığım dönemde müşterim. Öylelikle tanıştık. Eşi vefat edince üç gün sonra bir yemeğimiz vardı bizim, bir öğle yemeğinde buluşacaktık.
Hı hı.
E, eşim vefat etti dedi. Ben o sıra inanamadım yani.
Ne akrabaları, ne arkadaşları, ne de yakınındaki komşuları. Enver Bey ve Halide Hanım'dan başka kimse yanında olmadı.
Kimse yoktu. Yalnız. E, bizi görünce haliyle yani e, ne yapacağını bilmedi. Biz onu yalnız bırakamazdık. Aldık beraber, işte sonra taze işleriydi, eşinin definiydi, hepsiyle.
Hepsinde siz yanında oldunuz ha?
Evet. Ondan sonra haftada üç defa ziyaretine gittim tabii. Yemek, yemek.
Kimsesi yok, sen gidiyorsun ve o inanılmaz etkileniyor tabii.
Kimsesi yok. Gidiyorum yemeğin, yemeğini e, evet evde yaptım yemeklerden. Biz Mart ayında Türkiye'ye gelecektik eşimle tatile. Dedim ben gidiyorum, sen dedim bir iki hafta yalnız kalmak zorundasın. Baktım ağladı. Böyle ağlayınca eşime dedim ne yapalım, o da gelsin bizle.
Allah Allah.
Aldı. Beraber geldik. İstanbul'da gezdik bir hafta.
Kim yapar ki böyle bir şey? Helal olsun ya.
Ayasofya, işte büyük camiler, her yeri dolaştı, gezdi, gördü.
Dolaştırdın.
En son otuz sene önce gelmişti Türkiye'ye. Çok şeyin değiştiğini fark etti.
Mais j'étais
O zaman Bursa, İstanbul, Konya, Kapadokya gibi yerlere gitmiştim.
je voudrais acheter en excès que je suis flatté, très flatté, que ne fasse tellement de chantiers ci-dessus.
otuz sene önceki Türkiye ile şimdiki Türkiye arasında çok büyük fark var. O zaman yarım yamalak inşaatlar dikkatimi çekmişti. Gittiğimiz yerlere yol yoktu.
Voici un petit.
Ama yıllar geçse de Türkiye'de, Anadolu'da değişmeyecek belki de tek şey onun İslamiyet'i seçmesindeki en önemli etkenlerden biri oldu.
Ça m'a pris parce que depuis les deux mois que je suis maintenant ici, on peut aller où on veut, avec n'importe qui.
Müslüman olmamın bir sebebi de burada geçirdiğim iki üç ay boyunca nereye gitsem, kiminle konuşsam çok samimi, büyük bir yürek ve misafirperverlikle beni karşıladılar.
Vous êtes accueillis partout avec joie, avec faveur, et on, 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 donne, on vous donne la, la propre chemise.
Herkes neredeyse üstündeki gömleği çıkarıp bana verecek kadar iyi ve yardımsever. Ben şimdi kendime soruyorum. Ben Enver ve Halide'nin ya da sizlerin bu güzel davranışlarınızı, beni böyle ağırlamanızı hak ediyor muyum acaba?
Merci, merci, merci de tout cœur.
Bu bana söylediğinde hep ben de diyorum o bunların iyiliği bizim dinimizden geldiğini söylüyordum. Hı hı. Hani kimse sana böyle iyilik e, sensin diye yapmıyor. Biz Müslümanlar böyle yapıyoruz. Paylaşmayı, çocuklarla olan şefkat, sevgiyi, yaşlılara olan saygıyı, her şeyi görerek bilsin. Biz dinimizi anlatmayalım, yaşataraktan görsün.
Çok güzel bir şeye vesile olmuşsunuz bir kere. Allah razı olsun.
Cenab-ı Allah bize nasip etti, biz de uyguladık yani.
Peki şu anda mesela hiç kimsesi yok onun. Ve sizinle birlikte şu anda Elazığ'da yaşıyor. Mesela az önce sen dedin ki röportaja girmeden önce. Burada hayatını devam ettirmek istiyor. Yani orada bir evi var, orada bir hayatı var.
Devam ettirmek istiyor yani. Hiçbir şey umurunda değil, sadece buradaki yaşayan insanlarla aile ortamı, yani birlik beraberliğimizden dolayı, etkilendiğinden dolayı gitmek bile istemiyor. Şimdi gideceğiz, nasıl gideceğiz ben onun şeyindeyim.
Peki sen mesela evde namaz kılarken seni izledi mi, gördü mü Kur'an okurken?
Ben e, tabii eşi vefat edince onun evinde gidip gelmemiz gerekiyordu. Vakit namazlarım oraya denk geldiği zaman onun evinde namaz kılıyordum ben. Benim gelip izliyordu. Ben tekbir getirdiğim zaman sen de benimle beraber tekbir getir. Yaptığım şeyleri yapmaya başladı yani şu an.
Eşi vefat ettikten sonra ben haftada bir defa mezarlığına gittik. Sadece geldim, merhaba ben gidiyorum, çiçek bırak gidiyor. Ama şimdi tesbih çekiyor. Bak diyorum sen bir, bir tur yaparsan bir tur diyorum eşine gönder.
Aa!
Bir tur diyorum iyi sağlıklı olmak için yap.
Ne yapıyor? Allah mı çekiyor?
Allah, Bismillah, elhamdülillah. <laughs> Öyle bir çekişe Allah diyor. Allah çok büyük. Hep bir tane bir şey ekliyor üstüne.
Elazığ Müftüsü Selami Aydın'ı ziyaret eden Emin amca takkesini taktı, Kur'an-ı Kerim'i eline aldı ve gördüklerini uygulamaya başladı.
Türkiye'ye gelmiş ve Müslümanları görmüş. Müslümanlar da gördükleri ilgisini çekmiş, Müslüman olmaya karar vermiş.
Ya bakmış burada herkes özgür, herkes kendi dinini yaşıyor.
E tabi,
Çünkü yaradanı yaradandan ötürü seviyor.
seviyor, seviyoruz. Bizim dinimiz e, güzel ahlak üzerine gönderilmiş. Peygamberim Efendimiz öyle buyuruyor. Ben diyor güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim.
Şimdi seksen beş yaşında Müslüman oldu.
Evet.
E bu yaştan sonra öğrenmesi bazı kelimeleri zor, sure öğrenmesi zor.
Evet.
Ee, işte namaz kılmak için zaten zor yürüyor.
Evet.
Şimdi mesela bundan sonra namaz kıl, kılamazsa veya sure öğrenemezse bile sadece kelime-i şehadet getirse bile yeterli mi?
Evet. Evet. Çok güzel bir soru sordunuz. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim ama bu Müslüman oldu tabii seksen beş yaşında, bizden daha avantajlı. Diyeceksin nasıl oluyor?
Bizim şimdi birçok günahımız var hepimizin.
Hı hı.
Ama bu şimdi tertemiz oldu. Müslüman oldu ve sorumluluk başladı. Yeni bir sayfa açıldı onun için. Onun için diyorum bizden daha avantajlı. seksen beş yaşında zaten ihtiyar bir amcamız. Bazı şeyleri unutuyor. İşte kelime-i şehadeti söyledi ama unutuyor. Eline kağıdı almış. Elinde kağıdı ezberleyene kadar elinden kağıdı bırakmamış. Ezberlemiş kağıdı.
Eşhedü en la ilahe ilana ve eşhedü en la Muhammeden abduhu ve resuluhu.
İlahi.
Türkiye'de kalmak isteyen Emin amca vefat ettiğinde burada defnedilmek istediğini söylüyor. Elinden tesbihini de bir an olsun düşürmüyor.
Allah est grand, Allah est très grand. Allah est majestueux. Il est bon envers ses citoyens.
Allah yarattıklarına çok merhametli.
Il a euh, la religion turque.
İslam dini bana yaşlılığımdan dolayı çok güzel imkanlar getiriyor.
L'islam apporte des choses.
Fransa'da asla göremeyeceğim şeyler.
Ça reste dans mon coffre, c'est très chez moi.
İslam hep benim kalbimde olacak. Başka hiçbir şeye ve kimsenin bilmesine gerek yok.
Bu kardeşlerimize ben çok teşekkür ediyorum. Bizim insanlarımız gittikleri yerde İslam'ı yaşamışlar. Adaletle, ah, güzel ahlakla, iyi komşulukla. İşte bunun örneğini yaşıyoruz. Biz büyüklere hürmet ederiz. Din alimi de olsak, bu şehrin din alimi de olsak, bizim öğrendiğimiz terbiye, büyüklere hürmet. Sen Müslüman oldun, büyüğümüzsün, babamız makamındasın, hürmet ediyoruz seni. Hoş geldin vatanımıza. Teşekkür ediyoruz.
Biz de büyüklerin elini öpülür.
Allez, tu l'embrasses aussi par le front.
Teşekkür ederim. <laughs> Eski adıyla Emi, şimdi Emin amca olmuş.
Emin.
Hocam Enver Bey'e ve Halide Hanım'a da çok çok teşekkür ediyorum. Onun Müslüman olmasına vesile olmuşlar. Hocam eşi öldükten sonra kimse kapısını açmıyor. Hmm. Sadece komşusu, Müslüman Türk olan komşuları ona ekmek götürüyor, evlerine alıyorlar, yık, yıkıyorlar. Ee, ve burada işte mesela adam diyor ki bizim orada diyor yaşlılara kimse hürmet etmez. Ben elinde, elini öptüm mesela, elini yeni yeni öptürmeye başlamış.
Bakmaz.
O elini öpmesi, saygı göstermesi bile biz diyoruz ki bizim dinimizden ileri gelen bir şey bu.
Hı hı.
Yani bizim sadece geleneğimiz, göreneğimiz değil.
Yaşlılarımıza saygı.
Yaşlılara saygı, hürmet, bu bile çok dikkatini çekmiş ve o yüzden sırf Müslüman olmuş.
Hı. Ne güzel. Onlara da Peygamberimizin şu müjdesini hatırlatalım.
Ne güzel bir şey.
Ee, Hazreti Ali Efendimiz'e buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, senin elinle bir kişinin hidayete ermesi tüm dünyadan ve dünyalıklardan daha hayırlıdır. Onlara da o müjdeyi Peygamberimizden hatırlatmış olalım.